Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Center mağazalarında Ramazan şenliği varmış. Fiyatlarını araştırmadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Happy Center mağazalarında yudum dört litre ayçiçek yağı. Satış fiyatı yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Doğuş'un şöyle bir kilogramlık Rize ve tiryakileri var. Bunun da satış fiyatı Happy Center mağazalarında doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Sinangil un görüyorum. Bu da beş kilogram oluyor değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı yetmiş iki lira yetmiş beş kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Çaykur Rize var, Çaykur Tiryaki var. Bunlar da beş yüz gram oluyor. Bu sene Happy Center mağazalarında satış fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Ramazan şenliği diyorlar. Tat salça sekiz yüz otuz gram diyorlar. Bunların ise satış fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle Reis'in pirinçleri var. Duru'nun pirinçleri var. Şöyle de söke un var değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları Duru pilavlık pirinç iki kilogram yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Reis Baldo pirinç uzun ise iki kilogramı yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Komil'in beş kilogramlık ayçiçek yağı satış fiyatı yüz doksan yedi lira doksan beş kuruş. Söke un iki kilogram ise kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Devam edelim. Zeytinlere geçtik. Onlar da indirime girmiş Ramazan ayınca. Yeşil çıtır kırma yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Cem siyah zeytin yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Gemlik mavi sele ise yüz elli dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Cemal'in beyaz peynir kilogram fiyatı iki yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz Ramazan şenlik fiyatlarına. Ünal beyaz peynir, bu da kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı iki yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Doğuş taze peynir kilogram fiyatı yüz altmış dört lira doksan beş kuruş. Tek süt çeçil peynir ise iki yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş Happy Center mağazalarında. Ünal eski kaşar Anadolu diyorlar üç yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş oluyor. Tek süt blok kaşar, bu da kilogram oluyor iki yüz kırk dokuz lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Coşkun parmak sucuklar ise dört yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Ekonomik kuşbaşı kilogram fiyatı ise üç yüz kırk dört lira. Happy Center mağazalarında büyük Ramazan şenliği diyorlar. Dana kıyma kilogram fiyatı ise üç yüz on dört lira. Keskinoğlu yirmili yumurta diyorlar. Bunların ise satış fiyatları altmış iki lira doksan beş kuruş oluyor değerli takipçilerim. Bildiğiniz gibi Happy Center mağazalarında büyük Ramazan şenliği başlamıştır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle, esenle kalınız değerli takipçilerim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı da başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.